Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hamza. Bugün Hyra geldik. Gerçekten karşıma bakın. Gerçek Hyra. Bakın. Oha ya, ben koyuyordu. Ya oha. Vallahi çok şaşırıyorum şu an. Bildiğin Hyra geldi. Bildiğin Hyra. Şuş ya. Çok yüksek kupa, adamlar da attı. Bak. Nerede? Görüyorsunuz. Ya Hyra geldi. Bildiğin Hyra arkadaşlar, şuradan da izleyelim. O kadar kişi arasından Hyra'yı nasıl bana buluyor ya? Bakın nerede? Hyra, evet burada. Burada satılmıyordu değil mi? Burada satılmıyor. Arkadaşlar bildiğiniz Hyra ya. Bakın ben burada hatta görüyorum arkadaşlar. Burada ama bir sürü cin vardı. Ben de zaten onları öldüm. Abicim. Hyra geldi. Bakın burada ölüyor. Ben burada duruyorum çünkü orta gitsem mefta. Arkadaşlar bildiğiniz Hyra ya. Kaç kişi oynuyor Brawl Stars'ı? Dünya kaç kişi dünya birincisi olan mı gelir karşıma ya? Allah. Biraz ileri alıyorum. Bakın burada zaten beni darlayacaklar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.